Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir Y K S sınav sonuçları açıklandı. İnşallah istediğiniz yerler gelir. İnşallah hedeflerinize ulaşabilirsiniz. İnşallah istediğiniz puanları almıştırsınız. Hepinize, e, şimdiden güzel puanlar almanız için dua ediyorum. E, öncelikle ben de Y K S sınavına girdim. E, kendi açıklamamı yapayım. E, evet, sınav zordu. Matematikte olsun, sayısal olarak çok zordu. Ya sözellerle pek, sözeller olsun, eşit ağırlıklar olsun pek farkımız kalmadı diyebilirim bu sınavda. E, dört tane matematikte mesela dört tane Rusya olimpiyat sorusu sormuşlar. Neyse, bunlar önemli değil. Artık geçti bitti, önümüze bakacağız. Puanlarımızla istediğimiz güzel üniversitelerimize gideceğiz. Size önerim, bir yıl daha beklemeyin. Görüyorsunuz, geçen yıl da dedim bir yıl daha bekleyeceğim. Daha geçen yıldan daha kötü bir puan almışım. Üzüldüm. Ee, yani bir yıl daha beklemeyin. Burası Türkiye. Her an ne olacağı belli olmaz. Mesela, e, sınav olsun, Twitter'da falan biraz tepki aldı. Zordu sınav falan. Sonuçlar kötü gelmiş. Mesela birisi yazmış. Biraz komik. Ee, ne yazmıştı? Arkadaşlar sıralama yerine I B A N yazmışlar deyip mesela gülmüş. Tabii komik ama gerçek bunlar. Ee, yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Hedeflerimize gitmeye çalışacağız aldığımız puanlarla. Bir yıl daha beklemeyeceğiz. Yani ben bunu öneriyorum. Siz, e, isterseniz bekleyebilirsiniz. Başarılar dil-, diliyorum. İnşallah güzel puanlarınızı almıştırsınız. İnşallah önünüze bakın, çalışın, gayret edin ve başarın. Kimseye muhtaç kalmayın diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.